Başbakan'ın dediği makine.
كيضرب فيه les rayons.
Bizim bu fuarda standımızda kurum olarak üretmiş olduğumuz mobil güneş pilli sulama makinesi tanıtıyoruz. Mobil güneş pilli makinemizin özelliği mobildir. İstediğiniz araziye kolaylıkla götürebiliyorsunuz. Farklı arazileri tek sistemle sulayabiliyorsunuz. Güneşi otomatik takip ediyor. Takip ettiğinden dolayı özellikle bizde Şanlıurfa koşullarında 14 saat kesintisiz çalıştırabiliyorsunuz sistemi. Onun haricinde otomatik takip esasında hidrolik güçle çalışıyor. Hidrolik güç esasında hem destek görevi yapıyor hem de güneşi takibi oluyor. Bu sistemimiz yaklaşık 70 bin liraya mal ettik. 70 bin liraya mal ettik. Seri üretime geçerse bunun fiyatı daha da düşecek. Var olan sistemimiz saatte 70 ton su çıkartabiliyor. 170 metre derinliğe kadar inebiliyor. Ama bu sistemimiz örnektir. Daha küçük ve daha büyük kurulabilir. Projemizi bu konuyla ilgili 2007 yılından beri çalışmaktayız. Var olan şu anki makinemizi 2010 yılındaki TÜBİTAK'a vermiş olduğumuz proje 110 O 501 nolu proje sayesinde geliştirdik. Ve projemiz geçen sene bitti. Bu sene de makinenin patentini aldık.
70 bin liraya mal oldu.